Akşam misafirliğe gidiyoruz ya, ondan gittim, yoksa gitmezdim.
Ha?
Misafirliğe gideceğiz akşam, ondan yoksa gitmezdim.
Misafirliğe mi? Ne misafirliği be?
E kız istemeye gideceğiz bana.
Vallahi mı? Ben de geleyim. Ben de geleyim, bana da istesin bir tane İskender abi.
Abi ne diyorsun, olur mu öyle şey ya?
Hayır, kızın ablası falan yok mu oğlum? Hop pat bacanak.
Bilmiyorum ki abi, tanımıyorum ben kızı.
Tanımıyor mu? Aman ha. Aman dikkat et, sakın yapma. İskender abi çok kızar.
Oğlumuz işinde gücünde.
Abi ben işsizim.
Nasıl?
Yok ben çalışmıyorum, ben işim yok benim hiç.
Ee, öyle yüksek sesle şey yapma da. <clears throat> Ee, malum işte sokaklarda böyle işsiz üniversite mezunu dolu. Yani adam üniversite mezunu. Ya tabii o her işe de girmek istemiyor yani. Neticede adam <laughs> üniversite mezunu yani.
Abi ben üniversite mezunu değilim, ben lise terkim.
Ee, ha. Ee, önemli olan aslında yani insanın kendini yetiştirmiş olması. Bizim evladımız hiç değilse kendini yetiştirmiş. İşte ileriye dönük projeleri, yatırımları olan, iyi kötü bir kenarda birkaç kuruş biriktirmiş.
Yok abi benim param pulum.
Ee, fazla uzatma da.
Hı?
Ee, zaten e, yani neticede e, çocuklar <laughs> birbirlerini görmüşler, beğenmişler.
Abi kız daha görmedi beni, ben de zaten dün gördüm.
Ay, ay, ay. Affedersiniz size karşı da böyle kaba saba yenge hanım, e, bey amca. E, hani, oğlum sen niye gelmeden önce söylemiyorsun? Tanımadığın etmediğin kızı istemeye mi geldik biz buraya?
E abi zaten kızı verince tanışacağız. Bunu niye bu kadar büyüttüm ben? Anlamıyorum ki, ne sorun yok bunda.
Nasıl sorun yok ya? Niye bu insanlar sana kızlarını versinler? Sen diyelim ki verdiler, nasıl bakacaksın? Günah değil mi o kıza? Bak anası var, babası var. Yani affedersiniz <laughs> bey amca. Şey, ulan bu nasıl bir sorumsuzluk ya? Bu nasıl bir sorumsuzluk? Allah bilir. Sen askerliğini de yapmamışsındır.
Çürüyüm ya ben abi.
Al işte bak ben demedim mi şimdi? Ya senden var ya hiçbir şey olmaz ya. Ben bu çiçeği, çikolatayı alır giderim buradan ya.
Yok yok, babam biliyor, o zorla götürüyor zaten.
Vay be. İskender abime bak sen. Bana o kadar fırça attı tanımadığımız kızı istemeye gittik diye. Şimdi sana zorla o zorluyor öyle mi?
Abi yok, durum farklı ya, öyle bildiği gibi değil, başka bir durum var şimdi.
Bravo. Helal olsun. Bravo.
Niye ya? Ne oldu ki?
Ya tamam tamam Mecnun tamam, bana anlatma. Ben bu lafları biliyorum. Bana anlatma. Tamam. Size bir hayat bolu mutluluklar diliyorum ben. Ha o düğüne gelirim. Çeyrek altınımı takarım. Limonatamı içer çıkar giderim.
Abi niye böyle yaptın ki şimdi ya?
Bırak Allah aşkına ya. Ne acımasız dünyaymış ya. Bak yalnızım bu dünyada ben. Yalnız ve bir başıma.
İsmail abi yapma ya.
Lütfen daha fazla beni incitme. Örseleme beni. Lütfen Mecnun.